Altın prangalar demir olanlardan çok daha kötüdür. Bu dünyada öylesi aç yaşayan insanlar var ki, Tanrı onlara ancak bir somun ekmek suretinde görünebilir. Kimseye kirli ayaklarıyla beyninizde gezme fırsatı vermeyin. Önce önemsemezler, sonra gülerler, sonra kıskanırlar, en sonunda ise yenilirler. Zayıf insanlar affedemezler. Affetmek güçlülere has bir özelliktir. Gelecek, bugün ne yaptığınıza göre şekillenir. Dinler aynı noktada birleşen farklı yollardır. Aynı amaca ulaşacak olduktan sonra ayrı yollar seçmemizin ne önemi olabilir? Göze göz, dişe diş düşüncesi bütün dünyayı kör edecek. Bu dünyada kabul ettiğim tek şey içerideki sakin ufak sestir. İnsan yaşamının bir alanında haksızlık yaparken diğer bir alanında haklı olamaz. Yaşam bölünmez bir bütündür. Bizi yok edecekler şunlardır: İlkesiz siyaset, vicdanı sollayan eğlence, çalışmadan zenginlik, bilgili ama karaktersiz insanlar, ahlaktan yoksun bir iş dünyası, insan sevgisini alt plana itmiş bilim, özveriden yoksun bir din anlayışı. Birleşik Krallığın kalkınması için dünyanın kaynaklarının yarısını tükettiniz. Hindistan'ın aynı düzeye gelebilmesi için kaç dünya gerekir? Bir insan yaptıklarının toplamıdır. Tanrı dualarımızı bize göre değil, kendi yöntemine göre yanıtlar. Dünya herkesin ihtiyacına yetecek kadarını sağlar. Fakat herkesin hırsına yetecek kadarını değil. Haksızlığa sapıp bütün insanlar seni takip edeceğine, adaletle hareket edip tek başına kal daha iyi.
Bir insanı ancak gerçekten uyuyorsa uyandırmak mümkündür. Ama eğer uyumuyor da uyku taklidi yapıyorsa, dünyanın bütün gayretlerini sarf etseniz nafiledir. Bencilliğin gözü perdelidir. Düzenli, temiz ve şerefli olabilmek için paraya ihtiyacımız yoktur. Sıkılmış yumruklarla el sıkışamazsınız. Sevgi her zaman ıstırap çeker. Hiçbir zaman ne gücenir ne de intikam almaya çalışır. Basit yaşa ki başkaları da var olabilsin. Sevgi insanlığın, şiddet hayvanlığın kanunudur. Kadın erkeğin esiri değil, can yoldaşı, desteği, kederlerin ve sevinçlerinin tam anlamıyla ortağıdır. Siz kendi elinizle teslim etmedikçe kimse kendinize olan saygınızı elinizden alamaz. Dünyada görmek istediğiniz değişikliğin kendisi siz olun. Düşünceye gem vurmak, zihne gem vurmak gibidir. Bu ise rüzgarı zapt etmekten de zordur. Özgürlük hiçbir zaman her istediğini yapma izni anlamı taşımamıştır. Barışa giden yol yoktur. Barışın kendisi bir yoldur. Sayısal çoğunluk önemli değildir. Yanında Tanrı olan kişi zaten çoğunluk demektir. Bizim en büyük hastalığımız bencilliğimizdir. Uğruna ölebileceğim birçok davam var. Fakat uğruna öldürebileceğim hiçbir davam yok. Ellerini kana bulayanlar hiçbir korkunun yükü altında ezilmezler. Ne yaparsan yap, önemsiz olacak ama yapman çok önemli. Dünyada ol ama dünyadan olma.
Sadece emeğin ürünü olan bir hayat yaşamaya değerdir. Ben bir yılanı kucaklamaya hazır olabilirim. Ama eğer yılanın biri sizi sokmaya gelirse onu öldürüp sizi korumalıyım. Bazı anlar vardır, hayatımızın akışını değiştirir ve bazı sözler vardır, çok düşünmeden çıkar ağzımızdan ama etkisi tüm hayatımıza yayılır. Günahın ilk yüz kızartısının ardından kişiye verdiği umursamazlık duygusu gelir. Ahlak tanımazlık, baştan beri öyleymişçesine ahlak dışılığa dönüşüverir. İnancın temeli ne olursa olsun, sevgi ve şiddetsizlik gibi güçlü manevi değerler hepsinde aynıydı. İnsanın gerçek uğraşı tarımdır. Bu yüzden büyük şehirler kurmak, birkaç kişi çoğunluğun çaresizliğini ve yoksulluğunu sömürerek zenginlik içinde yüzsün diye yüz binlerce insanı fabrikalardaki makinelerin başına dikmek kutsal yasaya aykırıdır. Bütün varlık birdir. İnsanlar farklı isimler verebilir ancak. Bencillik büyük bir insani hastalıktır. İnsanın muhakeme ve adalet gözüne indirilmiş kalın bir perdedir. Dünyayı harika bir yer yapmak için değil, burada yaşamak için geldim ben. Siz uygarlar, topunuz korkak insanlarsınız. Büyük adamlar insanın hiçbir zaman kılık kıyafetine bakmaz, kalbine bakarlar. Hayatta en büyük pişmanlık, pişman olurum diye yapamadıklarımızdır.